Layık olduğu yerlere getirebilmek için var gücümüzle mücadele edeceğiz.
İnşallah başkanım. Peki projeleriniz falan var mı?
Tabii, kesinlikle.
Yapmayı planladığınız, Gelir gelmez bunları yapacağım dediğiniz bir şeyler var mı?
Kesinlikle. Kesinlikle. Biz bunun acemisi değiliz. Bu filmi daha öncesinde de seyretmiştik zaten. Daha öncesinde de benim yöneticiliğim var. Hedefimiz playoff'a kalıp birinci lige çıkmak. Daha sonrasında da Süper Lig'e çıkmak. Önümüzde çok iyi bir sürecimiz var yani. Bu süreci değerlendirmek istiyoruz.
Evet, transfer yasaklarımız falan var.
Kesinlikle, kesinlikle. Onların hepsini halledeceğiz. Önümüze bakacağız.
Sağ olun başkanım. Teşekkür ederim.
Onların hepsini detaylı olarak ilerleyen zamanlarda inşallah ilerleyen zamanlarda açıklayacağız.
Başkanım, transfer yasakları, takımın durumu malum ortada şu anda.
Evet.
Büyük bir borcun yükün altına girdiniz.
Evet.
Ercüment Başkan gibi siz de taşın altına elinizi koydunuz. Ankaragücü bu sene ligde kalma başarısı değil de çıkma ve bir sonraki senede bir üst lige çıkma başarısını elde edebilecek bir takım.
Hedefimiz O yönde.
Peki siz neler yapmayı düşünüyorsunuz? Çok kısa bir vade var başkanım çünkü önünüzde.
Hedefimiz Süper Lig. Yani şimdi playoff'a kalıp birinci lige çıkmak istiyoruz. Daha sonrasında da Süper Lig'e çıkmak istiyoruz. Hedefimiz de o var. Önümüzdeki süreçteki bütün engelleri biz biliyoruz. Buraya çıktığımızda biz bu engelleri bilerek geldik. Bunlar için elimizden ne geliyorsa yönetim kurulu üyelerimizle beraber bu engelleri aşacağımızı düşünüyorum.
Sağ olun.
Camiamıza hayırlı ve uğurlu olsun.
Sağ olun, hayırlı olsun.
Sağ olun başkanım.